Spor sahada. Artık her şey hazır. Tribünlerde her geçen dakika maça ilgi artıyor. Kaleciler de okeyleşti. Zafer Önder İpek düdüğünü ağzına götürdü ve ilk düdük. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Maça Eskişehirspor başladı. Sağ tarafta Özbayraktar'a doğru gönderilen top. Defans derinliğinde Fuat karşılıyor. Uzun oynuyor tekrar Kartalspor savunması. Taç Eskişehirspor'un maçın ilk tacı. Ömer'e doğru. Ömer. İkili mücadele Selçuk'la. Bir taç daha yine aynı kanattan Eskişehirspor takımı kullanacak. Uzun bir taç atışı gelebilir. Ceza sahasına doğru orta. Sekiyor top. Korner. Defansta topu uzaklaştırmak isteyen Serkan topun arkasında. Bir hayli kalabalık ceza sahası hareketli. Coşkun kafaya yükseldi. Üstten dışarı gitti. Görüntüde Coşkun. Eskişehirspor çabuk oynamak istiyor. Serkan'ın uzun topu. Şimdi Serdar Özbayraktar kaleye sırtı dönük. Ceza sahasında topu önüne almak istedi. Doğa yerden pas. Coşkun'a gelmedi. Kartalspor çabuk çaldı savunmada. Offside bayrağı havada. Ömer hareketlendiği sırada işte Ömer Yalçın. Ancak yardımcı hakem karşı tribünlerden Ömer Murat Ürger bayrağını kaldırdı ve offside'dan doğan endirekt vuruşla oyun yeniden başlayacak. Dakika sekiz. Eskişehirspor sıfır, Kartalspor sıfır. Birinci Lig'de altıncı haftanın en kritik maçlarından bir tanesi. Son çizgide yetişen tribünlerde renkli görüntüler var. Eskişehir'de her zaman olduğu gibi her yaş grubundan kızlar, erkekler, öğrenciler, pek çok futbol sever bu tatil gününde takımını yalnız bırakmadı, tribünlerdeki yerini aldı. Önledi. Bir uzun top daha. Yine kaleci Soner tereddüt etti. Çıktı ve topu aldı. Soner bu arada yerde kalan ve sağlık görevlilerini hemen isteyen Serkan var. Tekrar seyrediyoruz. Ömer uzattı topu. Serkan burada. Evet, kaleci Soner'in dizi Serkan'la temas ediyor.
Umuyoruz ciddi bir sakatlığı yoktur Serkan'ın. Bu sağlık molasından doğan boşlukta futbolcular da sıvı ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Hemen hemen bütün futbolcular saha kenarına geldi. Hepsi sulara sarıldı çünkü gerçekten bu koşullarda futbol oynamak bugün çok çok zor. Geçtiğimiz haftalarda, ligin ilk haftalarında böyle bir sıcak belki vardı ama son iki üç haftadır bu kadar sıcak hava yoktu. Eskişehir'de bugün adeta yazdan kalma bir Eylül sonu yaşıyoruz. Sergen Yalçın yedekler bankında kendisine ayrılan yerde takım arkadaşlarını izliyor. Sezon başında kamp döneminde Kartalspor hücumu olacak biraz sonra. Bu arada işte acil yardım ambulansı da Kartalspor kalesi arkasına iyice yaklaştı. Biraz sonra oradan hemen sedye ile Serkan'ı alacaklar. Serdar Özbayraktar yeniden oyuna dönelim. yirmi beşinci dakika, yaklaşık iki dakika oyun durdu. sıfır sıfır beraberlik devam ediyor. Yine sedye sahada, ikinci sedye sahada. Coşkun hakemle konuşuyor. Tekrar seyrediyoruz işte. Burada Uğur Yanıkdemir'e yaptığı sert hareket. Serdar'ın yatarak müdahalesi. Bakalım kart çıkacak mı? Çünkü Zafer Önder İpek hemen refleks olarak elini cebine götürdü. Sonrasında futbolcuların ani tepkisi doğrultusunda olayı sakinleştirdi. Büyük ihtimalle kartını kullanacak gibi gözüküyor. Uğur tedavisi şu anda onun da saha içinde yapılıyor. Bu arada Serkan Özdemir'e geçmiş olsun dileklerimizi tekrarlayalım. Şu anda işte sedye ile ambulansa taşınıyor Serkan. Oyuna devam edemeyecek. Biraz sonra Mustafa Sevgi oyuna dahil olacak. Eskişehirspor'da ve Serdar Özbayraktar maçın ilk sarı kartını gören oyuncu oldu. Karşılaşmanın yirmi altıncı dakikasında. Evet, işaret geldi. Mustafa Sevgi oyuna girdi. yirmi altı numaralı formasıyla ilk değişiklik zorunlu bir oyuncu değişikliği oluyor. Metin Diyadin ilk hakkını kullan. Boşta kalırsa büyük tehlike. Şimdi şut pozisyonunda Mustafa Sevgi kötü vurdu. Mustafa Sevgi sağ ayağına topu aldı. Ancak sol taraftan girdi. Doğa yerde devam diyor Önder İpek. Uzaklaştırdı Kartalspor defansı. Ulaş. Coşkun müdahale edemedi. Kaleci Soner. Doğa, Gençler Birliği Oftaş Spor'dan gelen genç oyuncu yerden kalkmayınca Soner de topu taca bırakıyor. Doğan'ın az önce dengesini kaybettiği ve düştüğü pozisyon yakın plandan görüntüye geldi. Zafer Önder İpek de Doğan'ın yeniden yerden kalkmasına yardım etti. Oyun taçla devam edecek. Ersin topu Kartalsporlar taca bıraktığı için onlar da centilmence tekrar konuk takıma iade ediyorlar meşhum yuvarlağı. Dakika otuz üç. Eskişehir Atatürk Stadı'nda Türkiye Futbol Federasyonu birinci Lig'de altıncı hafta maçının canlı yayınında sizlerleyiz. Eskişehirspor, Fenerbahçe ve Trabzonspor'da da forma giyen A milli futbolcumuz bu sene Eskişehirspor'un başarısı için ter döküyor. Geçen sene Etimesgut Şekerspor'da oynamıştı Sergen Yalçın. Şimdi topla buluşan oyuncu İskender ceza alanında sol tarafta, arkaya destek veren Uğur. Spor'un gol dakikası oldu. Artık ilk yarının bu skorla biteceğini beklerken sevgili futbol severler, Coşkun harika bir kafa golüne imza atıyor. İşte tribünler ayakta. Coşkulu Eskişehirspor seyircisi takımına desteğini bu golle beraber arttırıyor. Son saniyelerde ilk yarının son anlarında gelen gol. Eski eski es tezahüratları Atatürk Stadı'nda. Yeniden seyrediyoruz. Serdar Özbayraktar. Geçtiğimiz sene böyle asistlerini, böyle güzel gollerini görmüştük. Yine çok güzel bir orta yapıyor. Coşkun, deneyimli forvet. O da mükemmel yükseldi. Kafayı vurdu. Kaleci Soner çaresiz kaldı. Uzatma anlarında gelen golle soyunma odalarına önde girme avantajını yakalıyor Eskişehirspor. Doğa. Hareketlenen şimdi orada Türk Tufan var, ortasını yapıyor. Bir ikinci gol şansı olabilir mi? Soner. Ve son düdük ilk yarıda Zafer Önder İpek'ten. kırk beşinci dakikada Coşkun'un kafa golü Eskişehir Atatürk Stadı'nda ilk yarıda seyrettiğimiz tek gol oldu. Devrenin sonucu Eskişehirspor bir, Kartalspor sıfır. İşte ilk yarıdaki tek golü seyrederek sizlerden kısa bir süreliğine ayrılıyoruz. Reklamlardan sonra yeniden D Spor'da huzurlarınızda olacağız.